FİRAVUN'UN CESEDİNİN KORUNMASI. İlerleyen bölümlerde daha da detaylı değineceğimiz gibi Firavun kendini ilah olarak kabul etmekte ve Hazreti Musa'nın Allah'a iman etmesi için yaptığı davetlere karşı iftira ve tehditlerle karşılık vermektedir. Firavun bu kibirli tavrını ancak ölüm tehlikesiyle karşılaşıp suların altında kalacağını anlayana dek sürdürmüştür. Kur'an'da Firavun'un Allah'ın azabıyla karşılaştığında hemen imana yöneldiği şu ayetlerde bildirilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Biz İsrailoğullarını denizden geçirdik. Firavun ve askerleri azgınlıkla ve düşmanlıkla peşlerine düştü. Sular onu boğacak düzeye erişince Firavun, İsrailoğullarının kendisine inandığı ilahtan başka ilah olmadığına inandım ve ben de Müslümanlardanım dedi. Ancak Allah Firavun'un böyle bir anda iman etmesini kabul etmemiştir. Allah Firavun'un bu samimiyetsiz tavrını Kur'an'da şu ayetlerle bildirir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şimdi öyle mi? Oysa sen önceleri isyan etmiştin ve bozgunculuk çıkaranlardandın. Bugün ise senden sonrakilere bir ayet, tarihi bir belge, ibret olman için seni yalnızca bedeninle kurtaracağız. Herkese cesedini göstereceğiz. Gerçekten insanlardan çoğu bizim ayetlerimizden habersizdirler. Bu ayetlerde Firavun'a ait cesedin gelecek nesillere ibret olacağının bildirilmesi, cesedin bozulmamış olacağına bir işaret olarak kabul edilebilir. Kur'an'da bin dört yüz sene evvelden haber verildiği gibi halen tarihsel bir belge olarak bulunan bir ceset, Kahire'deki Mısır Müzesi'nin Kraliyet Mumyaları Odası'nda sergilenmektedir. Büyük bir ihtimalle sular üstüne kapanıp boğulduktan sonra Firavun'un cesedi kıyıya vurmuş ve Mısırlılar tarafından bulunarak önceden yapılmış olan mezara götürülmüştür.